Yardım Platformu üyesi olan Van Rahmet Eli Gıda Bankası'nın Suriyeli aileler için topladığı gıda ve elbiseleri Ceylanpınar Ensarder Derneği'ne getirerek buradaki Suriyeli ve mülteci kardeşlerimize ulaştıracaklar. Onun için Ensarder yetkili kardeşlerimize de çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun inşallah.
Suriyeli kardeşlerimize dağıtmak üzere şu an arkadaşlar indiriyorlar. Allah razı olsun kendilerinden, duyarlılıklarından dolayı.